Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün bu senenin ilk atak tırpan sitvanını yaptık. Neredendiniz? Terme'nin.
Kocaman başı köyü.
He.
Kocaman Başköy.
Bunların ikisi kardeş. Bu da babalarının amcası oğlu. Beraber gezmeye gelmişler Terme'den buraya. Bayağı uzakta ama, değil mi?
Aynen.
Nasıl buldunuz buraları?
elli yedi kilometre. Bayağı bir zor, yollarda uçuk var.
Bir diyeceğiniz var mıydı? Güzel hemen.
Ta, takipçilerinize selam.
İsterseniz inşaata götüreyim isterseniz.
Bakarız oraya da bir bakarız abi.
Bakarız.
Bolat Atak tırpanının kurulumunu yaptık. Nasıl kullanılır, nelere dikkat edileceği konusunda da gösterdik. Pratik kullanma yöntemlerini de gösterdik. E, Termeden geldi müşterimiz. Bu arkadaşımız beni aramış. Pat pat motoru yaptıralım demiş. İyi, pat pat motoru yani genelde müşteriler şey oluyor. Hemen istiyorlar işi. O yüzden kabul edemiyorum.
Evet.
Uzun yoldan geldikleri zaman bir de hemen iş çıkartmak beklentisi olunca, benim de işler yoğun olduğu zaman hem adam mağdur oluyor hem de ben o üzüntüyü kaldıramıyorum.
Yani.
O yüzden dışarıdan iş kabul edemediğim için öyle demişimdir.
Aynen.
Ama illa dedi ki bazı pahalı olurmuş, bazı ustalar kandırır falan. O yüzden bana güvendikleri iş tercih ediyorlar. O durumda ne yapabiliriz? Şey yaparız. Bırakırsınız makineyi. Bittiği zaman ben ararım. Gelir alırsınız. Bu şekilde olur yani. Başka türlü yani hemen alacağım derseler olmaz.
Yeni dükkanda öyle bir çalışma şekli yapar.
Yok.
Hemen alacağım.
Ya.
Heh.
Evde mi burası olacak?
Sen inşaat falan yaptınız mı siz?
Yok.
Yapmadınız mı? He. Bura ev. Yani yer ıssız olduğu için birinin durması lazım. Zaten burayı şimdi yaptırmayacağım. Bütçe kurtarmıyor. Aşağı bitecek, çalışmaya başlayacağım. İyi giderse burayı yapar. Gitmezse burada depo olur. Değil mi?
Depo olarak kalır.
Dükkanda yatarım. Bekçi gibi.
Aynen, malzeme.
Değil mi?
Her şey malzemeden kazanılır.
E olur da bu, aslında bunu yaptırmayacaktım. Kargo yapalım ısrar etti. Babama da gaz verdi. Ha, ben de yaptık işte. Neyse ters kirişleri görüyor musun orada?
Hmm.
Yarı dolmuş bak orada. Yarı.
Evet.
Göçmüştü orası.
Aynen.
İzledin değil mi?
İzledim, çatlamış orası.
Ha, bak ağırlık taşıyor. Olmuş değil mi?
Yapışmış mı? Şimdi orası dolu ama anlayamadık ki. Yapıştırıyordun orayı.
Aderans arttırıcı kullandım. Sildim yerleri bir tarafa. Sulayıp beton koyduk. Bir tarafa aderans arttırıcı koydum. Beton koydum. Bunu kaldırdım. Kabuk gibi koptu. Diğeri vura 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 zor parçalan tuttu yani, güzel oldu.
Hmm.
İnşallah işler iyi giderse yaparız. Zaten görüyorsun kriz ya, ekonomik krizi falan.
Aynen öyle. İnşallah iyi olacak.
Irmağa da bak, pırıl pırıl su.
Ha böyle gidip bu suyu içebiliyorsun şu anda bu suyu. Ama yazın farklı oluyor. Yazın su seviyesi azalıyor ya. Kirli de artar. Pırıl pırıl görüyor musun?
Aynen. Suyun. En önemlisi su ya.
Yüksekmiş bayağı değil mi?
Bir yerde su varsa her şey var.
Bu, bu işi garaj mı sanmıştım fazlası?
Buralar başkalarının akraba ama başkalarının buralar. Burada bu yukarılarda da bizim evler var. Yukarı doğru buradan bir Asarcı'ya gidiliyor. Bizim ev var. Mesela şuralar Asarcık. Asarcık. Bu taraf çarşamba.
O dağlar asarcık.
O yana Asarcık he.
Hani, he.
Yok bura çarşamba. O taraflar Asarcık.
O tapadan
Ondan sonra gidip gelelim. Gelin dükkanı da gezelim.
Güzel.
Bu merdiveni genelde ortaya güzel olur ama küçültüyor dükkan alanını ha.
Alanı daralt.
Gene de içeride
Zaten burayı yapma amacım
Ama kendi yapacak.
ben olsam içeride yapardım.
dükkan, ev değil.
Ben de.
Ev değil. O yüzden dükkanı öncelik yapıyor.
Sen yapmışsın zaten.
Buralar yedek parça mağaza.
Burası tamamen bir sürü.
Hacılar da arada babamla hacım.
Hacı namaz kılıyor.
Bazen babam gelmiyor ama hacı sürekli çalışıyor. Sıvaları bitirmiş bayağı, bak buralarda yapmış. Burada ofis olacak. Asma kat. Oraya mini bir mutfak yaparım. Buraya iş, mağazanın tuvaleti.
Aynen.
Mağaza.
Aynen.
Mantıklı evet.
Mağaza burası, diğer taraf arkasında bir tane daha var. Karşılıklı orası da tamirhanenin yağlı oluyor ya oradakiler. Ondan burada yapılacak kapılar yapılacak kapı. O sökülecek yeri. O olmadı oraya. Baksana takmışlar öyle gider. Tamir yapılır mı dedim. E, pencereci kapıcı bu şekil yaptı. Tabi tamir yapılır da uğraşmıyorlar.
Yenisi daha işlerine geliyor.
Uğraştım, her şey mümkün. Ondan bunu iptal. Başka gelecek. Ben yoktum takılırken. Taktırmadım zaten.
Mantığa bak. Bunu yapanlar
Neyse bakın. Demir kapı tercih ettim. Açık renk parlak gösteriyor. Bak kapıları ışık ama ışık giriyor içeriye.
Aynen açık renk.
Tavan falan beyaza boyanacak. Buralara kadar. Tabii şimdi yağlı boya yaparız. Sonradan seramik mi? He.
Fayans.
Artı şey olacak. Kırık mermer biliyor musun?
Aynen.
Burası da fayans neyse.
Evet.
Hayırlısı bakalım.
Hayırlısı.
Olmuş mu?
Bu iş bitmez.
Güzel olmuş abi.
Bu iş bitmez.
Daha, ha, bak değmiyor değil mi? on santim daha var, merak etme. En uzun boylu sensin değil mi?
Aynen.
Burası şey, masa olur, kesim motor parçaları. Tırpan kesim motor rafları koyarsın. Küçük ola. Zaten en küçük parçalar en büyükleri öyle düşünüyor.
Hem kuytu hem soğuk olmaz hem çalışırsın.
Masa da koyabilir.
Aynen.
Masa.
Alyans set, takım set, vida set. Mantıklı.
Bunu, bu şeyi öbür dükkan asma katı var biliyor musun? Bunu oradan getirdim.
Evet.
Şu plastikleri söküp cam yapacağız. Plastikleri. Cam ama siyah renkli cam.
Aynen.
Dışarıdan içeri görünmeyecek. İçeriden dışarı görülecek.
Mantıklı.
Üst taraf açık kalacak. Üst taraf. Oradan oturduğun zaman bu bura büyük ya cam.
Genelde dışarıya gör.
Manzarası güzel oluyor. Manzarası.
Tam aksine bence bir tercih. Çünkü yaptığı iş para getiren iş.
Bu kapılar işin ciğerle benziyor bu kapılar.
Böyle işin gereği işin parayı kazanmalı.
Değil mi?
Tırpan yapılır mı?
Aynen.
Onu da sorarım tabii. Bu çerçeve sıfır ama ben gelmeden takıldı bunlar da.
Yanlış. Şarkı beğendim. Ve arabalarını çağırdığımız arkadaşlar adam ya emin ol harcayabilir.
Ya da toz olmuştu belki de yağmur yağmıştı. Ama bandı yok bunun. Bu eskiymiş eski.
Evet, bandı var var. Burada var.
He?
Bu tarafında var.
Eski İşin ciğer değil mi?
Evet, Metin baktırsana.
İşin ciğer. Lider. Ha, lider bura. Bura farklı.
Sana sesleniyorum, şuna bir bak da.
Tabii yani işin ciğer falan takarım diye bir şey demedi bana.
Yani.
Evet arkadaşlar, nihayetinde termeden misafirlerimize Bolat Atak'ı verdik, teslim ettik, aracı yerleştirdik. Dükkanı da gezdik değil mi?
Evet.
Aynen.
Güzel miydi oralarda?
Çok güzel bir anı oldu bizim için de.
Çok şükür beğendiler onlar da. Yani onlar istemedi de ben gezdireyim dedim.
Evet.
Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.